Merhaba arkadaşlar. Bugün Pkxde'de kimsenin sevmediği o şeylere bakacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi herkesin nefret ettiği bir şeyden başlıyoruz. Şimdi gidiyorsunuz. Yani pet takası yaptığında size böyle güzel petler verecekmiş gibi yapıyorlar ama aslında vermiyorlar. Gerçekten bunun kaldırılması lazım ve çok sinir bozucu ve gıcık eden ve üzen bir şey. Ve ayrıca arkadaşlar konuyla size yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Ben eskiden pet takası yerine gitmiştim. Pet takası yapacaktım. Ben pet takası yapacakken şey oldu. Kız bana pet takası istiyor. Ben de kabul ettim. Sonra arkadaşlar kız verecekmiş gibi yapıp aslında vermeyecekti ama sonra yanlışlıkla kız tamama bastı ve zortingen. Sonuç zort. <laughs> Ben de yani arkadaşlar siz böyle bir olay yaşarsanız sakın vermeyin. Çünkü yani muhtemelen sonradan size kötü davranmak için böyle yapmıştır ki ben vermedim. Zaten ben onu bana da vermeyeceğini de anlamamıştım ilk başlarda. Sonra bana geri pet takası isteği atınca bana aynı petinden geri isteyince anladım ama arkadaşlar siz böyle bir şey yaşar hiç vermeyin arkadaşlar. Minnoş verdiği pet de şu arkadaşlar. Minnoş bir de binek pet ya. Yaygın bir de ama olsun, yaygın olsa da ben çok güzel. Ama olsun, en azından ayıcığı falan kaybetmek daha şeydir. Ama yani ayıcığı falan kaybederse veririm yani. Çünkü ayıcık parayla satmıyor. O kadar kolay alınan bir şey değil. Neyse. Bir de arkadaşlar herkesin nefret ettiği bir şey daha var. Cadılar Bayramı'nda yani Halloween'de böyle uçan asa çıkmıştı. Yani oyuncular ne tarafa yaparsa oradaki oyuncular uçuyordu. Ve ayrıca arkadaşlar bunu en fazla obilerde kullanıyorlar ve ben buna gıcık olurum. Çünkü 2 saatte yaptığım şeyden düşüyorum. Yani bence obilerde kullanılmaması gerekiyor.
Şimdi başka bir şey aklıma gelmiyor ama gelmesi gereken bir şey istiyorum. Kendimize bedavadan elmas ve altın gönderme. Ama eğer arkadaşlar böyle bir şey olsaydı şey olurdu. Oyundaki hiçbir görev yapılmaz ve ayrıca herkes de kendi oyunun para birimini bozup herkes kendine sahte hesaplar açıp kendine elmas şey yapardı. Bu zaten oyunda yok ama gelmesi gereken bir şey. Ama bence bir 10 seviye üstü olsa daha güzel olur. Bilmiyorum. 10 seviyeye gelince olsa daha güzel olur. Ayrıca en fazla 20 tane atabilsek keşke. Ama olsun. Böyle bir şey de yok oyunda. Neyse arkadaşlar. Şimdi aklıma çok bir şey gelmiyor ama aklınıza sizin başka bir gıcık olduğunuz bir şey varsa yorumlara yazınız. Ve ayrıca bir şey daha unuttum. Pet çoğaltma. Pet çoğaltmayı zaten bunu birçok kişi şey yapılmış. Yani arkadaşlar bebek pet isteyenler böyle sahte pet yapıyorlar ve siz direkt onu şey aldığınız gibi yok oluyor. Yani sizin petiniz falan da yok oluyor. Bence bunu da kaldırılması lazım. Çünkü zaten bunu yaşayan çok kişi var arkadaşlar. Dolandırıcılık yani bir şey yani. Ne bileyim. Ve ayrıca arkadaşlar eğer pet takası istediğiniz pet sonra verecekleri sakın inanmayın. Çünkü onlar istediğiniz peti vermeyip oyundan çıkıyor. Siz bunlara asla güvenmeyin ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.